Arkadaşlar merhaba. Şimdi elimizde bir tane J5 Prime var. <clears throat> Ekran değişimini size detaylı olarak bahsedeceğim. Öncelikle cihazımızın ekranını ısıtıcıya koyarak ısıtalım. Fön makinesiyle yapmak isteyen varsa fön makinesiyle yapsın. Ön yüzeyini ısıtmamız gerekiyor. Gerçi bu ekranlar TFT ekran olduğu için sadece şu çerçeveleri yapışık oluyor. Ekranın arka kısmı yapışık değildir. Yani bu ön bilgilendirmeden sonra cihaz kesinlikle arkadan açılmaz beyler. Ön yüzeyden açmamız gerekiyor. Vidalar zaten yoktur. Bu şekilde açmaya çalışmayın. Açamazsınız. Şimdi başlayalım. Yani şöyle hani bodozlama üst tarafa gidip girebilirsiniz. Sorun yok ama dikkat edin. Bakın ekranın filmi şu taraftadır. Yanlışlıkla içine sokup da anakartın yerlerini zarar vermeyin. Evet. Bakın ekran filminin olduğu yer burası. Şimdi burada önemli kısım şöyle. Bakın alt tarafta ileri geri tuşları mevcut. Bu tuş filmlerini açarken yırtarsanız o zaman tuş filmi almak zorunda kalabilirsiniz. Buna sebep bunu açarken biraz daha nazikçe davranın. Çok fazla yani açmaya başlarken alttan kesinlikle başlamayalım. Başlarsanız eğer dediğim gibi bunu buraya soktuğunuz zaman buradan filmi yırtma ihtimaliniz var. O yüzden her zaman üst taraftan başlıyoruz. Bu önemli bir nokta. Atlamayalım. Pardon. Şimdi bir saniye. Şimdi bakın alt tarafını açacağım ben ama şöyle yapacağım. Siz isterseniz yine saç kurutma makinesini kullanabilirsiniz.
Yani bu kadar yeterli benim için. Şimdi şu an daha kolay geliyor. Yapışkanları biraz çünkü eridi. Şu kısmı dikkatlice çekelim. Evet, bakın tuşun bir tanesi burada. Bakın diğer tuş, bakın filmi buradan arkaya gidiyor. Yani o yüzden oraya dikkat edelim. Yani bu tuşta herhangi bir film yoktur. Bu sadece siz burada bastığınız zaman sadece dokunma hissini anakarta iletmiş oluyor. Yani bir sensör gibi düşünün sadece. Başka bir işe yaramıyor. Ama önemli olan bu kısımdır arkadaşlar. Bakın diğer film hemen şurada gördüğünüz gibi. Evet, bakın buraya dikkatli bir şekilde söküyoruz. Evet. Yani filmimizi yırtmadan açacağız. Şimdi çoğu videoda görüyorum hani <clears throat> uyaranlar olmuyor maalesef. Yani bu alt kısım önemlidir. Nedenini de size söyledim. Dikkatli bir şekilde ayırmanız gerekiyor. Ayrıca bakın şurada tuş filmi de var. Evet, burada <clears throat> kenarları temizlememiz neden önemli? Onu da size bahsedeyim kısaca. Şimdi bu ekranı siz yapıştırdınız diyelim. Kenarlarını temizlemediniz. Bu sefer ekran hafiften havada kalacak. Yani ekranın havada kalmasından ziyade ekranın ışıkları yan taraftan çıkıp sizi rahatsız edebilir. O yüzden ki bu kenarların temizlenmesi bizim için önemli.
Üst tarafta herhangi bir kopacak herhangi bir elektronik bir parça yok. Yani şöyle bir şey var tabii, kamera var da kameraya da hani şu şekilde girerseniz zaten kameraya da zarar verirsiniz. Yatay bir şekilde. Burada sensör de var zaten farkındaysanız bakın. Burada sensör var. Burada kameramız var. Yani girerken şöyle bastırırsanız kamerayı da bozabilirsiniz. Ona dikkat edelim. Burada film tarzında bir ürün, bir mekanizma yok. O yüzden bu kısmı o kadar çok dikkatlice yapmamıza gerek yok. Evet. Gördüğünüz gibi masamızda battı. Zaten evet. Bitmek üzere. Bitti sayılır. Evet. Çoğunu söktük. Şimdi şu kanal ve şu kanal arkadaşlar, oraya dikkat edin. Özellikle dikkat edin. Bu kanallarda ufak bazen parçacıklar kalabiliyor. O yüzden bakın şu şekilde kanala gireceğim ben. Bu çıtamız zaten sıkıntılı. Biz zaten bu çıtamızı değiştireceğiz. Bize de öyle geliyor. Değiştirmesek mi acaba? Bakalım. Ya, idare eder. Sorun yok aslında. Ben bu ekranın çıtasını da değiştirmek istiyorum aslında ya. Pek de içime sinmedi. Evet. Çıtayı değiştirelim ya. Birazcık kasamızda birazcık eğrilik var arkadaşlar. Özellikle şu üst kısım görüyorsunuz. Bakın şu üst kısım biraz eğrik duruyor. Onu aslında düzeltsek iyi olur. Çünkü bu tarz eğrilikler ekranın kırılmasını daha çabuk sağlıyor. Bakın şu kanalı diyorum beyler. Bakın kanalı bakın şöyle temizledim. Aynı şekilde burada da var.
Evet. İşlemimiz temizleme olarak şu an bitti. Ben gerçi çıtamı değiştireceğim aslında. Hani temizlik olarak ben size detayları anlattım. Ben çıtayı değiştireceğim için temizlik yapmasaydım da olurdu aslında. Bizim bir çıtamız var. Bu şekilde. Çıtayı takacağız direkt. Bu şekilde temiz ve düzgün bir cihazımız olacak. Hemen cihazımızı açalım. Ve ekran arkadaşlar TFT ekran görüyorsunuz. TFT ekran nedir diye de sorarsanız TFT ekranlar bu şekilde bakın ışıklandırmalı ekrandır. AMOLED ya da OLED ekranlar böyle değildir. Arkasında ayna yoktur arkadaşlar. Bunlar sadece bilgi amaçlı söylemek istedim. Hemen cihazımızı açıyoruz. Kasa düzeltmek için nasıl diyeyim size, dolap kapaklarının aralarını kullanabilirsiniz. Yani işe yarıyor aslında, öyle söyleyeyim. Çünkü elle yaparken genelde aşırı derecede yamultma oluyor ya da. Evet arkadaşlar, şimdi <clears throat> cihazımızın kasasını değiştireceğiz. Yoksa bu şekilde pek sağlıklı olmayacak. Hemen açalım. Biraz daha hızlı yapalım şu işimizi. Evet. Tamam, cihazımızı açtık böyle. Hemen batarya kısmını hemen devre dışı bırakalım. Unutmayın, bataryamızı her zaman, bunu da arkadaşlar şöyle yapabilirsiniz. Yine aynı şekilde ısıtıcı yardımıyla, çok fazla ısıtmamak şartıyla <clears throat> çok fazla ısıtmadan Evet. Şimdi hemen anakartımızı söküyoruz. Anakartımızı sökeceğiz. Şuradaki vidaları unutmayalım lütfen. Burada bir tane daha var. Alt film konnektörünü de sökelim. Evet, anakartımızı boşa aldık. Tamam. Şimdi şurası önemlidir. Dikkatlice sökelim. Evet, nereden söktüğümü gördünüz değil mi? Alt tarafta yer yok. Hemen şu üst aradan sokuyoruz. Evet, bu şekilde bakın boşa aldım. Şimdi arka tarafta sıra. Burada da <clears throat> şimdi sıra burada. Bunu sökmeye geldi. Evet, bunu da söktük. Şuraya sıra kaldı. Bakın burada bir tane çentik var. Buradan araya giriyoruz. Aynen bu şekilde. Ve bunu da çıkarttık.
Evet, şu delikten geri çıkartıyoruz sadece. Şimdi sıra buradaki titreşim modülünü çıkaracağız. Bunu da unutmayın sakın. Bu önemli arkadaşlar, değil mi? Sensör demiştim. Bu zaten bizim elimizde var. Yani kasanın üzerinde var daha doğrusu. Evet, şurada bir parçamız daha var. Bakalım kasanın üzerinde varsa yokmuş. Bunu da alalım. Kulaklığı arkadaşlar bakın buradaki kısımdan alıyoruz ha. Tek taraftan almayın, parçalanıyor sonra kulaklıklar. Tamam, cihazımızın burada bir parçamız daha varmış. Evet, kasamızı gördüğünüz gibi bitirdik. Evet, kasamızın üzerindeki malzemeleri diziyoruz. Parçaları yerleştirdik. Şu anda bitti. Yani parçaları yerimize koyduk. Şimdi kapağımızı kapatalım. Evet, şu an bakın daha güzel ve daha düz. Şöyle kapatacağız tabi. Evet, şimdi vidalarımızı sıkacağız beyler. Kartımızı topladıktan sonra ekranımızı takıyoruz. Ekranımızı taktıktan sonra koruyucusunu takıyoruz. Bakın bunu unutmayın. Burası çok önemli. Ama çoğu kişi bunu takmıyor maalesef. Neden? Mesela telefonunuz ufak bir yere düştü. Düştükten sonra bu konnektör yerinden fırlıyor. Bu sefer de işte ekranınız kırıldı ya da bozuldu diyebiliyorlar. Bu aslında önemli bir parça. Çoğu tamirci bunu takmadan gönderiyor. Maalesef ufak bir bizde de bir şanssızlık olmuş. Filmini koparmışız. Önemli değil. Onu halledeceğiz.
Şimdi ben bu ürünü çok seviyorum. Şeffaf biraz daha şeydir. Böyle şimdi şöyle şekilde ince böyle bir yapışkan atıyoruz şöyle. Buraları aynı şekilde buraya da atıyoruz böyle. Bu orta kısımlara yani fazla atmamanızı tavsiye ediyorum. Neden derseniz, çünkü ekranı sökerken bu panel, arkadaki panel buraya yapışıp sökerken panelle beraber yapışıp kalkıyor. Bu sefer de çok kötü bir görüntü olacaktır. Ekranımızı yapıştırırken de hemen şu şekilde yapıştırıyoruz. Yapıştıktan sonra da elinizde muhtemelen şöyle paket lastikleri vardır evinizde. Hemen bu şekilde lastikliyoruz. Aşağı yukarı yani bir saat falan dursa yeridir. Bu şekilde de çaprazlatalım. Daha sonra cihazımızı kuruması için kenara bırakalım. Herkese geçmiş olsun arkadaşlar.